Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emin. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım ve bugün sizlerle arkadaşlar nasıl abone ol filigranı sağ alta işte nereye eklemek isterseniz abone ol filigranı nasıl koyulur bunu göstereceğim. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak e, şundan bahsedeyim arkadaşlar. YouTube kanalında sizler için videolarımız devam ediyor arkadaşlar. İlk başta kanal nasıl açılır, kanal nasıl profil resmi konulur ve e, iki, üçüncü olarak da oyun videosu attık. Brawl Stars'a sıfırdan hesap kasıyoruz arkadaşlar. Ee, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız, P U B G Mobile'in P U B G Mobile videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi on bir görüntülenme, altı görüntülenme, yedi görüntülenmemiz var. Ama beş tane abonemiz var arkadaşlar. Ee, bunun için izleyenler lütfen abone olursa çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Şuradan da göstereyim. Ben abone ol filigranımı koydum arkadaşlar. Ee, kanalı özelleştire tıklıyoruz arkadaşlar. Kendi kanalımdan bahsedeyim önce. Göstereceğim nasıl koyduğumu. Koydum yani. Markalamaya tıklıyoruz arkadaşlar ve altta daha ben henüz koymadım. Sizlerle birlikte koyacağız arkadaşlar bunu. Şimdi hemen e, kanalınıza giriyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sağ, sağ üstten kanalınıza tıklıyorsunuz ve kanalınıza giriyorsunuz. Kanalı özelleştire tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan. Şunu kapatalım. Kanalı özelleştire girdikten sonra arkadaşlar gene bizi YouTube Studio'ya aktarıyor tabii ki de. Hemen karşınıza çıkan ilk sayfada düzen, markalama, temel bilgiler. Buradan markalamaya tıklıyoruz. Profil resmimizi de buradan değiştirmiştik. Şimdi buradan da en alta indiğimiz zaman video filigranı var arkadaşlar. Şimdi bunun için bize bir filigran lazım. Bunun için ne yapıyoruz? Abone ol filigran yazıyoruz arkadaşlar. Ve görsellere geldiğimizde birçok abone ol filigran tuşu var arkadaşlar. Siz buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben bunu istiyorum. Zaten genellikle ya bunu şey ya bunu ya da bunu koyuyorlar. Bu benim daha çok hoşuma gittiği için bunu hemen gelip sol tık fareme sol tıkına tıklıyorum ve resmi farklı kaydete basıyorum arkadaşlar. Ve buradan e, ismini istediğiniz bir isim koyun. Ben bir koydum. Şimdi bundan sonra buraya gelip gene daha deminki açtığımız sayfaya gelip e, yükle var arkadaşlar. Yükle. Bu yüz elli piksel olacak arkadaşlar. yüz elli çarpı yüz elli piksel ve bir megabayt veya daha az olacak. Çünkü gene aynı profil resmindeki gibi gene fazla olursa yükleyemeyebilirsiniz arkadaşlar. Abone ol filigranı görmüş olduğunuz gibi geliyor. Bitti diyoruz. Ve burada videonun sonuna özel başlangıç zamanı tüm video diyor. Tüm video diyoruz arkadaşlar. Ve buradan yayınlaya basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Yoksa yayınlamaz. Evet, şimdi yayınlaya bastık ve videomuz olacak. Zaten bu videonun altında da sol, sağ altında da göreceksiniz zaten. Umarım videom işinize yarar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Eğer böyle daha çok bilgilendirici videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup da like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.